Türkiye'de silah ruhsatı almanın karmaşık bir süreç olabileceğini biliyor muydunuz? Bunu nasıl sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebileceğinizi gelin hep birlikte öğrenelim. Bu videoda gerekli şartlar ve evrak işleri dahil olmak üzere Türkiye'de silah ruhsatı almak için atmanız gereken adımları inceleyeceğiz. Birçok kişi silah ruhsatı alma sürecinde yer alan belirli düzenlemeler ve prosedürlerden habersizdir ve bu da karışıklığa ve gecikmelere yol açabilir. Bu anlayış eksikliği genellikle hayal kırıklığına ve zaman kaybına yol açar. Bu karışıklığın başlıca nedenlerinden biri başvuru sürecinin karmaşıklığıdır ve bu yeni başlayanlar için göz korkutucu olabilir. Ayrıca Türkiye'de silah ruhsatı alma şartları genellikle yanlış yorumlanır ve yanlış anlaşılır ve bu da daha fazla karmaşıklığa yol açar. Dahası özellikle sisteme aşina olmayanlar için söz konusu evrak işleri bunaltıcı olabilir. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde silah ruhsatı alma süreci çoğu silah meraklısının başlamadan vazgeçmesine neden olur. Videonun bu bölümünden sonra tüm süreçleri yönetebilir adımlara böleceğim ve silah meraklıları için silah ruhsatı alma rehberi niteliğinde bir video olacağını temenni ediyorum. Uygunluk kriterlerini, gereken belgeleri ve başvurunuzu nereye yapacağınızı size adım adım anlatacağım. Birinci bölüm: silah ruhsatı uygunluk şartları. Başvuruya başlamak için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, en az 21 yaşında olmak ve temiz bir sabıka kaydına sahip olmak gibi temel uygunluk kriterlerini karşılamanız gerekir. Ardından 5000 Türk Lirası ve üstü vergi borcunuzun olmaması ve en önemlisi psikolojik ve fiziki olarak sağlık sorunlarınızın bulunmaması gerekiyor. Tüm süreç her biri kendi gereksinimleri ve prosedürleri olan birkaç aşamaya ayrılır. Her aşamayı anlamak, hatalardan kaçınmak ve sorunsuz bir başvuru süreci sağlamak için çok önemlidir. İkinci bölüm: silah ruhsatı için gerekli olan evraklar. Ruhsat başvurunuzu yapmadan şimdi sıralayacağım evrakları hazırlamanız gerekiyor. Fakat öncesinde tüm belgelerinizin güncel olduğundan emin olmanız önemlidir. Çünkü bu işlem için almanız gereken sağlık raporunun maksimum geçerlilik süresi 6 aydır. Bunu unutmayalım. Evrak listesine hızlıca bakacak olursak, kimlik fotokopisi, biyometrik fotoğraf, tam teşekküllü bir devlet hastanesinden sağlık kurulu raporu, vergi dairesinden alınmış 5000 Türk Lirası ve üstü borcu yoktur yazısını ve bununla birlikte silah ruhsat harcı ile ruhsat kart harcını bir devlet bankasına yatırarak dekontları evrak listenize ekleyerek bulundurma ruhsatına başvuru için gerekli evrakları hazırlamış olursunuz. Güncel ruhsat harç miktarları ile ilgili bilgiye de açıklamalar bölümüne bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Taşıma ruhsatı almak için belirli meslek gruplarında farklı evrak listeleri mevcuttur.
Eğer taşıma ruhsatı almak istiyorsanız ve bu kriterlere uygun olduğunuzu düşünüyorsanız gerekli evraklar için videonun açıklamalar kısmına bırakacağım linke göz atmanızı tavsiye ederim. Yahut bağlı bulunduğunuz ilçe emniyet müdürlüğüne ya da ilçe jandarma karakoluna giderek güncel evrak listesini almanızı öneririm. Ayrıca başvuru sürecinin bulunduğunuz yere bağlı olarak değişebileceğini unutmamak önemlidir. Bu nedenle belirli gereksinimler için yerel makamlarınıza danışmanız önemlidir. Süreci yönetilebilir adımlara bölerek sistemde güvenle gezinebilir ve olası sorunlardan kaçınabilirsiniz. Ayrıca silah ruhsatı başvuru sürecinin sabıka kaydınızın, ruh sağlığınızın ve mali istikrarınızın incelenmesini içeren kapsamlı bir geçmiş kontrolünü içerdiğini unutmamak önemlidir. Bu kontrol yalnızca sorumlu kişilere silah ruhsatı verilebilmesini sağlamak için yapılır. Bu süreçte dürüst ve şeffaf olmak çok önemlidir. Çünkü herhangi bir yanlışlık veya eksiklik başvurunuzun reddedilmesine neden olabilir. Sağlık raporu alma sürecinde yetkililer ayrıca mizacınızı ve davranışlarınız da dahil olmak üzere psikolojik durumunuzu değerlendirecektir. Bu değerlendirme sürecinin önemli bir parçasıdır. Çünkü yetkililerin bir silahı güvenli ve sorumlu bir şekilde kullanabileceğinizden emin olmaları gerekir. Sağlık muayenesi sırasında sakin ve kendinize güvenen olmak, soruları dürüstçe ve açık bir şekilde yanıtlamak çok önemlidir. Değerlendirme kriterleri katıdır ve yetkililer uygunluğunuz konusunda herhangi bir şüpheleri varsa başvurunuzu reddetmekten kesinlikle çekinmezler. 3. Bölüm: Silah ruhsatı başvurusu nereye yapılır? Gerekli evrak listenizin eksiksiz ve tam olduğuna emin olduktan sonra E-Devlet sistemi üzerinden silah ruhsat başvurusu randevusu oluşturmanız gerekiyor. Bu randevuyu oluşturmadan evraklarınızı yetkili makamlara teslim edemezsiniz. Bunun bu aşamada bilgisini vereyim. E-Devlet sisteminden aldığınız randevu zamanında bağlı bulunduğunuz ilçe emniyet müdürlüğü ya da ilçe jandarma karakoluna giderek evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Bu aşamadan sonra evraklarınız incelemeye alınarak yoğunluğa bağlı olarak tahmini 10-15 gün gibi kısa bir süre içerisinde eğer uygun bulunursanız size satın alma belgeniz verilir. Tam olarak onaylanma sürecini de evraklarınızı teslim ettiğiniz emniyet biriminden öğrenebilirsiniz. Ve satın alma belgeniz çıktıktan sonra geçmiş olsun. Silahınızı satın alabilirsiniz. Evrak teslimi sırasında size sıfır bir tabanca mı yoksa ikinci el bir tabanca mı, yani bir başkasından mı devir alacağınız sorulur. Sonrasında verdiğiniz bu bilgiye göre silahınızı satın alıp Kutusu ile birlikte kesinlikle kullanmadan, ateşlemeden, eğer bir sıfır tabanca alıyorsanız faturasıyla, eğer ikinci el alıyorsanız noter devir evrakıyla emniyet birimine getirip gerekli kontrollerini yaptırmanız gerekiyor. Eğer yeni bir silah meraklısıysanız, hangi tabanca modelini alacağınıza karar veremiyorsanız, kanalımda silah tavsiyelerinde bulunduğum videolarıma da göz atmayı unutmayın. Bu süreci de hallettikten sonra geçici ruhsatınız verilir. Ardından bir hafta 10 gün gibi bir süreçte ruhsatınız adresinize posta yoluyla gönderilir. Tekrardan hayırlı olsun. Karmaşık ve zahmetli bir süreçten geçtiniz ve umuyorum başarı ile sonuçlandırdınız. Özetlemek gerekirse silah ruhsatı almak dikkatli bir hazırlık ve yasal gerekliliklere uymayı gerektirir. Ancak doğru bilgilerle başarılı olabilirsiniz. Odaklanmayı, sabırlı olmayı ve bilgili olmayı unutmayın. Böylece silah ruhsatınızı alma yolunda hızlı bir sonuca ulaşmış olursunuz. Bu videomu da yararlı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve sorularınızı aşağıdaki yorumlara bırakmayı unutmayın. Silahlar hakkında daha fazla ipucu için diğer videolarıma göz atın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.